Evet sevgili öğrenci arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir deneme hazırladım. Denememiz A Y T denemesi. Hız ve Rengin kırklı denemesinin birinci denemesini çözeceğim. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olursanız, bu videomu beğenirseniz ve paylaşırsanız sevinirim. Hemen birinci denemenin birinci sorusundan başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuz görselli bir soru. Bu halının tarih biliminin araştırma alanına girmesi ve bilgi edinilmesi sürecinde aşağıda verilen bilim dallarından hangilerinden yararlanılmıştır diye e, sorulmuş. E, Burada halı ile ilgili biraz bilgi verilmiş. Dünyanın en eski halılarından olan Pazırık halısı motifleri ve desenleriyle Türk tarihi hakkında bilgi vermektedir denmiş. Şimdi arkadaşlar Pazırık halısı Pazırık kurganından yani mezardan yapılan bir kazı sonrasında bulunan bir eserimizdir diyelim. Şimdi eğer işin içerisinde bir kazı faaliyeti varsa bu neyle ilgili olacaktır? E, bu arkeoloji ile ilgili olacaktır. O halde biz buradan arkadaşlar hemen seçeneklere bakıyoruz. A, B ve C seçeneklerine ulaşabiliriz diyelim. Geldik diğer ifadelere. Şimdi Türk tarihi hakkında bilgi veriyor ki bu motifler, bu desenler. O halde arkadaşlar motif, desen gibi kavramlar e, Türk kültürü hakkında, o dönemdeki kültür hakkında bize bilgi verir. E, seçeneklere baktığımız zaman da kültür arkadaşlar etnografya ile ilgili. O halde baktığımız takdirde doğru cevabımız kazıdan dolayı arkeoloji, kültürden dolayı da etnografya diyeceğiz. Burada doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği olacaktır dedik. Peki diğerlerinde şöyle hemen kısa kısa size açıklayayım arkadaşlar. Arkeoloji ırk bilimi demektir. C seçeneğinde heraldik arma bilimi demektir. Nümizmatik para bilimi demektir. Diplomasi ise devletler arası antlaşmaları, yazışmaları inceleyen bilim dalıdır. Burada ise arkadaşlar paleografya var. Bu da eski yazıları inceleyen bir bilim dalı diyoruz. Peki hemen geçelim ikinci sorumuza. Oğuz Kağan Destanı ile ilgili son dönemde yapılan çalışmalar neticesinde bahsi geçen Türk hükümdarının aşağıdakilerden hangisi olduğu yönünde yoğun bir kanı oluşmuştur denmiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar Oğuz Kağan Destanı kime aittir, kimlere aittir dersek Hunlara ait olduğunu buraya yazayım. O halde B seçeneği, C seçeneği ve E seçeneği gitti. Bunlar arkadaşlar Hun dönemine ait hükümdarlardan değildir. Ve Oğuz Kağan Destanı arkadaşlar Türk hükümdarları içerisinde Metehan olduğu yönünde bir kanı olduğunu söyleyelim. Bu yüzden de arkadaşlar doğru cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır.
Hemen geçelim şuradan üçüncü soruya. Aşağıda verilen İslam devlet ve devlet başkanları ile başkent eşleşmelerinden hangisi yanlış verilmiştir diye sorulmuş. E bu da arkadaşlar hemen yanlış kelimesini çiziyoruz. Hazreti Muhammed döneminde evet arkadaşlar Medine merkezli başkenti. E burada kesinlikle arkadaşlar şunu karıştırmayın. Hazreti Muhammed döneminde yani Peygamberimiz döneminde kesinlikle Mekke başkent olmamıştır ona göre. Hazreti Ali döneminde evet Kufe günümüzde Irak toprakları başkent olmuştu. Muaviye döneminde arkadaşlar Şam günümüzdeki Suriye toprakları evet başkent olmuştu. Abbasiler döneminde Bağdat evet günümüzdeki Irak toprakları başkent olmuştu. Ama arkadaşlar Yezid döneminde e, Taif merkez değildir. Yezid Muaviye'nin oğludur. Muaviye döneminde merkez başkent Şam'da arkadaşlar ki Yezid döneminde ne olmuş? Bu da devam etmiştir diyebiliriz. Aramış olduğumuz cevap E seçeneği olacaktır. Hemen arkadaşlar dördüncü soruya bakalım. Benim gücümün ulaştığı yerlere sizin hayaliniz ulaşamaz diyerek Mora'dan, şimdi öncelikle arkadaşlar burada hemen Mora'yı çiziyorum. Mora günümüzdeki Yunanistan'ın güney bölgesi, bir yarımada diyebiliriz. Bölgeyi bilmek lazım. Harita bilgisi önemli. İtalya'ya kadar birçok toprak elde eden Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Yani Mora'nın fethinde, İtalya'nın kuşatılmasında etkili olan bir padişahı soruyor arkadaşlar. Çelebi Mehmet ki birinci Mehmet değil, Yıldırım Beyazıt değil, ikinci Murat değil arkadaşlar. Burada genelde ikinci Mehmet'le Kanuni arasında kalınabilir gibi. Ama arkadaşlar biz ikinci Mehmet'i Fatih Sultan Mehmet olarak biliyoruz ve Mora'nın ele geçirilmesi, İtalya yapılan seferler, Otranto, Ayamavra ve buna benzer seferler ikinci Mehmet Fatih döneminde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla aramış olduğumuz cevap D seçeneği olacaktır. Hemen geçiyoruz arkadaşlar beşinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Kapıkulu askeri ocakları içinde yer almaz diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle Kapıkulu askerleri kendi içerisinde ikiye ayrılır. Ki biz bunlar arkadaşlar birincisine e, piyade sınıfı diyoruz. İkincisine ise arkadaşlar e, süvari sınıfı diyoruz. E, piyade sınıfları içerisinde arkadaşlar yaya olan askeri birlikler var. Hemen bakalım. Bunlar içerisinde Yeniçeri Ocağı yer alır. Topçu Ocağı, Cebeci Ocağı yer alır.
Geçtik arkadaşlar e, süvari kısmına baktığımız zaman e, bunlarda da sağ ve sol ulufeciler yine bu grupta yer aldığını söyleyebiliriz. Bize neyi sormuştu? Kapıkulu askeri ocaklar içerisinde yer almaz diye sormuştu. Arkadaşlar akıncılara baktığımız zaman akıncılar Kapıkulu askerleri içerisinde yer almaz. Bunlar arkadaşlar sınır boylarında sınırın güvenliğinden e, sorumlu olan, yine seferlerde e, oradan önce yolun güvenliğinden, asayişinden sorumlu olan öncü birliklerdir diyebiliriz. Ve Osmanlı Devleti'nin seçkin birliklerinden olduğunu hatırlatabiliriz, söyleyebiliriz. O yüzden aramış olduğumuz cevap E seçeneği değildir. Cevabımızı işaretliyoruz. Geldik şimdi ise arkadaşlar <clears throat> altıncı soruya. Şimdi arkadaşlar öncelikle altıncı soru hakkında size şöyle bir hatırlatma yapayım. Ee, seçeneklere baktığınız zaman arkadaşlar birçok kelime var ve bu kavram bilgisi olarak karşımıza çıkıyor. Eğer kavramları adam akıllı bilmezsek e, soruyu da yapamayabiliriz. Hemen bir tanımı yapılan kavrama bakalım. Demiş ki tanımı yapılan kavram hangisidir? Avrupa'da yüzyılları bilmeyenler varsa arkadaşlar hemen söylüyoruz. Bu on altıncı yüzyıl, bu da on yedinci yüzyıl. Roma rakamlarını bilelim. Tarihte işimize yarar arkadaşlar. on yedinci yüzyılda bir ülkenin zenginliğini toprak sahibi olmaya değil, sahip olduğu altın ve gümüş miktarına bağlayan ekonomi modeli nedir diye sorulmuş. İsterseniz arkadaşlar öncelikle şuradaki verilen bilgiden yola çıkarak size yardımcı olmaya çalışayım. Cümlenin birinci kısmı ülkenin zenginliğini toprak sahibi olmaya değil demiş. Yani Ortaçağ Avrupalarında genelde ülke zenginlik kaynağı toprağa, tarıma dayalı olan sistem arkadaşlar biz e, feodalite demiştik. Hatta bunun arkadaşlar e, bir diğer bir ismi de derebeyliktir diyebiliriz. Peki yani bir önceki sistem feodalite, derebeylikmiş. Peki diyor ki artık bunun yerini diyor, yani toprağın yerini, tarımın yerine altın ve gümüş almıştır. E bu sistem hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar bilhassa coğrafi keşifler sonrasında altın ve gümüş yani metal önem kazanmış ve bunlar Avrupa'ya gitmiştir. Zenginlik kaynağı artık toprak olmaktan çıkmış ve metal altın ve gümüş olmuştur. Biz bu sisteme merkantalizm diyoruz. Aramış olduğumuz cevap C seçeneği olacaktır. Peki rasyonalizm nedir dersek, rasyonalizm akılcılık demektir. Dolayısıyla verilen bilgiyle alakası yok. Makyavelizm de arkadaşlar İtalyan düşünür Machiavelli'nin fikirlerinin ortaya çıkmasıyla ortaya çıkan bir anlayış diyelim. Yani siyaset felsefesi olarak da karşımıza çıkan bazı açıklamaları, bilgileri var.
Emperyalizm tarihte belki de en çok çıkan kelime kavramlardan bir tanesi. Ama genelde arkadaşlar emperyalizm biraz daha farklı bir kelime olarak karşımıza çıkıyor. Sömürgecilik diyoruz. Yani güçlü olan devletin zayıf olan devleti ekonomik kaynaklarını sömürmesi olarak karşımıza çıkar. Hümanizm kelimesi ise arkadaşlar insan ve insan sevgisinin, doğa sevgisinin öne çıktığı bir anlayıştır dedik. Bu kelimelerde arkadaşlar bilmeyenler varsa bir yere not etsinler, öğrensinler. Doğru cevabımız C seçeneği idi. Geldik yedinci soruya. Osmanlı Devleti'nde anayasalaşma süreci aşağıdakilerden hangisi ile başlamıştır diyor. Şimdi soruya dikkat. Yani anayasalaşma, yani anayasanın temelini oluşturma sürecinden bahsediyor. Peki e, soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanun-i Esasi'nin bir anda uygulamaya konulduğu söylenemez. Yani bir ön hazırlığı olmuş. Öncesinde var olan uzun bir sürecin sonucudur Kanun-i Esasi denmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle Lale döneminde e, yasa, anayasa, anayasa e, faaliyetleri gibi herhangi bir çalışma söz konusu değildir. E, bir kere bunu eleyelim. E, genelde arkadaşlar e, anayasalaşma süreci Osmanlı Devleti'nin son döneminde on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bir süreçtir diyelim. Ki bu süreçte arkadaşlar bize başlamıştır ifadesini sorduğu için e, bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı ile başlamıştır diyebiliriz. Peki hocam niye diğerleri değil falan dersek, çünkü arkadaşlar başlangıç sürecini bize sorduğu için anayasalaşma Tanzimat'la başlıyor. Zaten Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı daha sonra. Birinci Meşru-, Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı, ikinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekiz. E, dolayısıyla arkadaşlar bunlar daha sonraki süreçler olduğu için biz doğru cevap olarak Tanzimat Fermanı'nı alıyoruz. Yine burada, e, Kanun Esası'nın arkadaşlar tarihini söyleyelim. E, bin sekiz yüz yetmiş altı döneminde hazırlanmıştır. Ona göre aramış olduğumuz arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği olacaktır ona göre. Peki gelelim şimdi ise sekizinci soruya. Şekilde soru işaretinin olduğu yere aşağıdakilerden hangisinin gelmesi gerekir diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler verilmiştir. İsterseniz size şöyle bir ön bilgi vereyim. Dünya Savaşı'ndaki cepheleri biz kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. bir. Taarruz cepheleri, iki. Savunma cephesi, üç. Yardım cephesi diyebiliriz. Seçeneklerde yardım cephesi yok.
Yemen cephesi ki Suriye, e, Yemen cephesi, Irak cephesi, Hicaz cephesi arkadaşlar. E, bunlar genelde savunma cephesi olarak karşımıza çıkan cephelerdir. Kanal cephesi ve Kafkas cephesine bakarsak e, bu da arkadaşlar taarruz cephesi. E, seçeneklerde yer almıyor ama Çanakkale cephesi de arkadaşlar savunma cephesidir diyelim. Peki bakalım. Osmanlı'nın geri çekilmesi demiş. Filistin ve Kudüs'ün kaybedilmesi demiş. Şimdi öncelikle yine arkadaşlar biz ne bileceğiz burada? Harita bileceğiz. Filistin ve Kudüs nerede? Arkadaşlar Filistin ve Kudüs günümüzdeki Suriye'nin e, güney bölgesi diyebiliriz. O halde Mustafa Kemal'in de arkadaşlar savaşmış olduğu cephe neresiydi? Suriye-Filistin cephesiydi. Ve Mustafa Kemal Halep'in kuzeyinde ne yaptı? Düşmanı durdurdu. Yani Osmanlı Devleti geri çekildi ve biz bu süreçte Filistin ve Kudüs'ü kaybettik. Ee, soru işaretinde gelmesi gereken cephemiz ne olacaktır? Suriye-Filistin cephesi olacaktır. O halde E seçeneği doğru cevabımız oldu. Peki geçelim şimdi ise arkadaşlar hemen dokuzuncu soruya. Bir dış politika sorusu. Bu antantı imzalayan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorulmuş. Hemen bir antanta bakalım. Balkan devletleri Almanya ve İtalya'nın yayılmacı politikalarından endişe duyarak sınır güvenlikleri için işbirliği yaptılar. Burada arkadaşlar hemen ne yapacağız? Balkan devletlerini dikkate alacağız. Bu sebeple bin dokuz yüz otuz dört yılında bir yıl vermiş bize, buna bakacağız. Bazı Balkan devletleri Balkan Antantı'nı imzaladı denmiş. Peki bakalım bunlar içerisinde hangisi yer almaz? Arkadaşlar size bir formül söylüyorum. Balkan Antantı'na katılan devletlerin kısa bir formülü teyyare olarak aklınızda kalsın. Peki bu teyyare hangi ülkeler dersek bir. Türkiye var mı? Var. Y. Yunanistan var mı? Var. Y. Yugoslavya var mı? Var. R. Romanya var mı? Var. O halde arkadaşlar burada olmayan ülke hangisiymiş? Bulgaristan'mış. Demek ki Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmayan bir ülkedir diyoruz. Peki arkadaşlar niye Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmadı dersek o da şu. Şimdi bu bir anlaşma mı? Bir barış anlaşması mı? Evet. Yine burada arkadaşlar yayılmacı kelimesini çiziyorum. Bulgaristan Balkan Savaşı'nda toprak kaybetti. Dünya Savaşı'na girdi, toprak kaybetti. Dünya Savaşı'ndan sonra yayılmacı bir politika izledi. Dolayısıyla Bulgaristan izlemiş olduğu politika uymadığından dolayı bu devletlerin yaptığı politikaya Bulgaristan bu antantta yer almamıştır bilginize. Peki hemen gelelim son sorumuza, onuncu soru.
Bu biraz T Y T sorusu gibi olmuş arkadaşlar ama bu tip sorular da çıkabiliyor. Dikkat. Yani parçaya bağlı kalarak yorumlayacağız. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulan bir soru kökeni var. Söylenemez kelimesini çizdim. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimleriyle başlayan Demokrat Parti'nin iktidarı kesintisiz olarak on yıl devam etmiş. Yani bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz altmış yıllar arasında ülkeyi tek başına, hatta üç seçim kazanarak ne yapmıştır? Demokrat Parti yönetmiştir. Devam ediyoruz. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış yılında askeri darbeye kadar sürdü. Yani burada bir darbe girişimiyle ne olmuş? Ee, iktidar, yönetim el değiştirmiştir diyelim. Bu dönemde modern tarım aletleri kullanılması, ekonomide özel teşebbüs oranının artması, karayol yapımının hızlanması, özel araç sayısının artması, köylerde yaşam kalitesinin artması, şehirlerde ise hızlı şekilde büyümesi gibi gelişmeler yaşanmıştır denmiş. Şimdi buna göre bakalım. A seçeneği, Demokrat Parti ile Türkiye batıdan uzaklaşarak içine kapalı bir politika izlemiştir denmiş. Şimdi Demokrat Parti ile ilgili arkadaşlar Batı ile alakalı herhangi bir siyasi faaliyetten bahsetmiyor. Birincisi bu. İkincisi Batı'dan uzaklaşma ile alakalı bir politikadan da bahsetmiyor. E, bilhassa yapılan bir modernleşmeden bahsediyor. Eğer bir makineleşme, modernleşme varsa bu biraz da Batı'ya yakın olmamızla ilgilidir diyelim. O yüzden arkadaşlar aramış olduğumuz cevap A seçeneği olacaktır. Peki hadi A diyelim ama diğerleri niye değil? Onlara bakalım. ellili yıllarda ortaya çıkan gelişmeler halkın yararına olmuştur. Evet, bu bilgiye ulaşabiliriz. Makineleşme var, modernleşme var. E, köylerde yaşam kalitesi artmış. Bunu buradan çıkarabiliriz arkadaşlar. O yüzden buna ulaştık. Bunu söyleyebiliriz. Özel araç sayısının artması halkın alım gücünün arttığını gösterir. Evet, mavi olarak işaretlemiştim. Özel araç sayısı, yani kişilere ait araç sayısı artmış. Bu da halkın alım gücünü artırmıştır. Demokrat Parti antidemokratik. Burada arkadaşlar kelimeyi bilmek lazım. Yani askeri bir darbe var mı? Yeşil olarak çizmiştim, bakabilirsiniz. Eğer askeri darbe ile yönetimden uzaklaşmışsa Demokrat Parti, demek ki antidemokratik bir yönetimle, sistemle bu dönem son bulmuştur dedik.
Geldik E'ye. Büyüyen şehirlerde çarpık kentleşme ve gecekondulaşma ortaya çıkmıştır deniliyor. Hemen bakalım. Şehirlerin hızlı bir şekilde büyümesi gibi gelişmeler yaşanmıştır denmiş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman eğer hızlı bir büyüme söz konusu olursa, hızlı bir nüfus artışı olursa illaki ne olacaktır? Çarpık kentleşme, gecekondulaşma ortaya çıkabilir. Dolayısıyla buna da ulaşabiliriz diyoruz. Ama aramış olduğumuz cevap A seçeneğiydi. Yani A seçeneğine verilen bilgilerden ulaşamıyoruz. Evet arkadaşlar, yine buraya da arkadaşlarımız cevapları kontrol etmek isterse veya kendileri ekstra videoyu durdurup çözmek isterlerse denemenin cevap anahtarını da bıraktım. Buradan bakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, bu videomu beğenirseniz, paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Yine diğer videolarımda görüşmek üzere diyerek sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.